Çok değerli kurultay delegelerimiz, 37. Olağan Kurultayımızda Genel Başkanlığa aday adayı olduğumu daha önce duyurmuştum. Bu süreçte bir manifesto hazırlayarak partimizde ve ülkemizde yapılması gereken reformları ve bu reformların nasıl yapılacağını uzun uzun anlatmaya çalıştım. 2011 yılındaki genel seçimlerde oy oranını 25.9'a kadar yükselten partimiz daha sonra girdiği her seçimde maalesef oy kaybederek 2018 seçimlerinde %22.6'ya kadar gerilemiştir. Bu gerilemeyi bir alarm olarak görmek ve önlem almak gerekmektedir. 2019 yerel seçimlerinde elde ettiğimiz başarı Millet İttifakı'nın desteği ve HDP seçmeninin CHP'li adaylara oy vermesiyle kazanılmıştır. İttifak senaryolarının her an değişme durumu göz önüne alındığında partimizin önce kendi ayakları üzerinde, yani öz gücüyle yükselmesi, daha sonra ittifak arayışına girmesi gerekir. CHP'nin öz gücüyle yükselebilmesi için başlıca 3 alanda önemli reformlar yapması gerektiğini düşünüyoruz. Birinci alan parti içi demokrasi alanıdır. İkinci reform alanı örgütlenme modeli üzerinedir. Üçüncü reform alanı ise halka yönelik çalışma yöntemleri üzerine olması gerekir. Parti içi demokrasinin bize yakışır bir noktaya getirilmesi için öncelikle üyenin kendi kendini tanımlaması gerekir. Yani bir CHP üyesinin nasıl olması gerektiğini kendi kendinin tanımlaması gerekir. 2. Milletvekili, belediye başkanları, belediye meclis üyeleri, il genel meclis üyeleri, hasılı seçilecek olan bütün arkadaşlarımızın tüm üyelerin katıldığı ön seçimle belirlenmesi gerekir. Üçüncüsü, il ilçe kongrelerinde ve kurultaylarda blok listenin tamamen kaldırılıp yerine sadece çarşaf listenin zorunlu hale getirilmesi şarttır. 1950 yılından bu yana, yani tam 70 yıldır tek başına iktidar olamadığı halde CHP'yi terk etmeyen, sırf CHP'li olduğu için ağır bedeller ödeyen, çocukları işsiz kalan üyelerimizin kendi yöneticilerini doğrudan belirlemeye hakları vardır ve bu hak onlara mutlaka teslim edilmelidir. Hatta daha da ileri giderek siyasi partiler kanununun değişmesine öncülük edilmeli, il ilçe başkan ve yöneticileri ile genel başkan ve parti meclisi üyelerinin doğrudan ve bütün üyelerin katıldığı bir seçimle belirlenmesi sağlanmalıdır. Değerli kurultay delegelerimiz, cinsiyet ve gençlik kotaları mutlaka arttırılmalıdır. Daha da önemlisi bu oranlar mutlaka uygulanmalıdır.
Partimizde başarısızlık kriteri yoktur arkadaşlar. Mutlaka belirlenmelidir. Örneğin bir ilçe başkanı, il başkanı veya genel başkan kendi sorumluluk alanında bir önceki seçimde partimizin ittifaksız olarak aldığı oy oranından binde bir bile geriye düşse mutlaka istifa etmesi sağlanmalıdır. Değerli arkadaşlar, partimizin Cumhurbaşkanı adayı tüm üyelerin katıldığı bir ön seçimle belirlenmelidir. İkinci reform alanımız örgütlenme alanı demiştim. Türkiye'de bütün sokakları öbek öbek örgütlemeliyiz. Bu modelin bütün altyapısı hazırlanmış ve pilot uygulamaya hazır hale getirilerek ReformHareketi Manifestosu'nda anlatılmıştır. Üçüncü reform alanımız ise seçmene yönelik çalışma modelimiz üzerinde yapılmalıdır. Burada sadece seçim zamanı değil, 365 gün çalışılacak bir model önermekteyiz. Bu model komşuluk ilişkilerinin geliştirilmesi üzerine dayandırılmıştır. Sloganı ise komşunu tanı, onu dinle ve bir iyilik yap olarak belirlenmiştir. Değerli kurultay delegelerimiz, partimiz bir kurtarıcı beklemekten ziyade bu çalışmalarla iktidar olmayı hedeflemelidir. Bunun üzerine kurulacak olan ittifaklarda CHP daha güçlü olur ve adeta bir çekim merkezi haline gelir. Bütün bu anlattıklarımı daha detaylı olarak ReformHareketi manifestomuzda bulabilirsiniz. Bu manifestoya aytuğatıcı.com adresinden ulaşabilirsiniz. Değerli kurultay delegelerimiz, eğer bu reformların yapılması gerektiğini siz de düşünüyorsanız bize, yani Reform Hareketi'ne imza vererek kurultayda bizim de yarışmamızı sağlamanızı istiyoruz. Kurultay sırasında da bu hareketi oylarınızla desteklemenizi ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu harekete, yani üyenin doğrudan kendisine emanet etmenizi istiyoruz. Sessiz kalmayın, özgür kalın.